Kazakistan'ın 11 anıtı UNESCO listesine alınacak. Kültür ve Enformasyon Bakanı bu yıl uluslararası örgüte bu alanda değerlendirilmek üzere iki adaylık belgesi sunulduğunu söyledi. Aynı zamanda Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan ile ortaklaşa yürütülen «Mangıstau Yeraltı Camileri» ve «İpek Yolu Fergana-Sırdarya Koridoru» projelerinin küresel düzeyde tanıtılması planlanıyor. Bununla beraber Salburun ve Alpamıs Batır ile ilgili belgeler hazırlanarak UNESCO'nun değerlendirilmesine sunulmuştur. Kazakistan'da genel olarak uluslararası kuruluşların esasları doğrultusunda kültürel mirasın korunması ve geliştirilmesine yönelik kapsamlı plan hazırlanacaktır.
Бірінші бағыт ол дүниежүзілік мәдени және
İlk hedefimiz dünya kültürel ve doğal mirasının korunmasına dair sözleşme gereğince UNESCO koruması altındaki anıtlara ilgili kapsamlı çalışmalar yürütmektir. İkincisi ise UNESCO Sözleşmesi ilkelerine uygun olarak somut olmayan kültürel mirasın, yani yaşayan mirasın korunması ve tanıtılmasıdır. Üçüncüsü ise UNESCO Dünya Belleği Programı çerçevesinde belgesel mirasın korunması, erişebilirliğinin sağlanmasıdır.
Оның қолжетімділігін, танылуын қамтамасыз ету.